Herkese yeniden merhaba, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dilciler Ekim ayını nasıl değerlendirmeli onlardan bahsedeceğim. Beni tanımayanlar için ismim Melisa, Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyorum. Dilersen videomuza geçelim.
Ekim ayı için 4 tane madde listeledim sizlere. Dilerseniz onlarla başlayalım. Birinci madde için kelime eksiklerini kapatmak demişim. Arkadaşlar, bir dilci Ekim ayında kelime eksiklerini kapatmaya başlamalı ve sene boyunca da hani sürekli kelime öğrenmeniz zaten devam edecek. Ama diyelim ki çok fazla eksiğiniz var. Hani YDT denemelerinize de yansıyor olabilir bu durum. O yüzden Ekim ayında hızlıca kelime eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Böyle bir kelime kampı yapabilirsiniz. Sizler için bir tane oynatma listesi önereceğim. Şu tarafta görebilirsiniz. Bu oynatma listesi zaten kısa. Günlük ikişer video izleyebilirsiniz. Buna ek olarak tabii ki de kelime testleri çözün ve işte oradan çıkardığınız kelimeleri bir deftere not edin. Defter tutmak çok önemli arkadaşlar. Deftere ek olarak da sizlere Quizlet uygulamasını da önerebilirim. Onu da şuraya koyacağım. Kelimeyi bu şekilde hani hem video izleyerek hem test çözerek hem de not tutarak çalışabilirsiniz. Tamam, kelime hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ikinci maddemize geçelim. İkinci maddede her hafta bir konu çalışarak grameri bitirmek. Arkadaşlar, bazılarınız belki hani mezun arkadaşlarımın belki grameri iyi ya da işte 11. sınıfta sağlam tuttuysanız yine grameriniz iyi olabilir. Ya da konulara sıfırdan başlayacak da olabilirsiniz. Şimdi bu iki grubu ayırarak tavsiye vereceğim. Öncelikle sıfırdan başlayan arkadaşlarım her hafta bir konuyu videolarıyla beraber konu anlatımları işte konu anlatımlı bir kitaptan okuma ve sorularıyla beraber her hafta bir konuyu bitirmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki bu sizin için biraz daha ağır olacak. Çünkü hem konu çalışacaksınız hem üzerine sorusunu çözeceksiniz. Hani günlük bir 2 saatinizi falan gramere ayırmanız gerekecek bu durumda. Ama hiç problem değil. Ekim ayı eğer konularınız sağlam değilse hızlıca konu bitirme ayıdır zaten her dersten. O yüzden bu şekilde çalışabilirsiniz eğer gramere sıfırdan başlayacaksanız. Hemen size önerdiğim oynatma listesini de şuraya ekleyeyim arkadaşlar. Tane tane güzel anlatıyorlar. Bu oynatma listesinden hızlı hızlı videolar izlersiniz. Üzerine belki hani soru çözüm videosu olarak başka oynatma listeleri de izleyebilirsiniz. Üzerine de sorularını çözerseniz atıyorum bu hafta tense'i bitirirsiniz. Haftaya modals'ı bitirirsiniz. O şekilde fazla oyalanmayın ama arkadaşlar, hızlıca bitirin. Peki gramer temeli olan arkadaşlarım nasıl çalışmalı? Onlar da konu anlatımını atlayarak direkt soru çözümü yapabilirler arkadaşlar. Ama mutlaka bu ayda yine düzenli gramer soru çözümü yapmalı o arkadaşlarım da. Onlar da yine haftada bir konunun sorusunu çözebilirler veya haftada iki konu şeklinde de çalışabilirsiniz. Hani üçer test mesela modals çözersiniz. Pazartesi, salı, çarşamba. Geri kalan günlerde üçer test işte pasif çözersiniz. Böylece bu iki konuyu tamamlamış, bitirmiş olursunuz. Mutlaka gramer tekrarlarını aralara serpiştirin. Çünkü çoğunuz unutmuş olabilirsiniz. Mezun arkadaşlarım Yazın çalışmadıkları için gramer kurallarını hatırlamıyor olabilir. Kısa bir tekrar ardından soru çözümü netlerinizi hani şu seviyeden şu seviyeye getirmenize yardımcı olacaktır. Bir de TYT için önerim var. Gerçi genel önerim var aslında. Üçüncü maddemizde haftada bir TYT ve bir YDT denemesine girmek. Arkadaşlar dershaneye gitmiyorsanız bile herhangi bir kurumun denemelerine biliyorsunuz ki yazılabiliyorsunuz. Ben de sizlere bunu öneriyorum. Çünkü evde çözdüğünüz denemelerle kurumda çözdüğünüz denemeler asla birbirini tutmayacak. Ve kurumda çözdüğünüz denemeler her zaman size gerçek sınav potansiyelini yansıtacak. Özellikle böyle kalabalık dershanelerden, işte hocaların gözetmen olduğu böyle kurumlardan bahsediyorum. Bir de Türkiye geneli denemelere girip sıralamanızı erkenden görmek hani strateji geliştirmek açısından sizlere yardımcı olacaktır. Okulda YDT yapıyor olabilirler, TYT'ye girersiniz ya da mezunsanız bir dershaneye yazılırsınız, hiç fark etmez. Burada önemli olan konularınız bitmese de denemeye girmeye devam etmek arkadaşlar. Çünkü benim de bu aylarda konularım bitmemişti. Hem TYT'de hem YDT'de ama yine de dershanede yapılan denemelere girmeye devam ediyordum ve bunları analiz ediyordum arkadaşlar. Önemli olan siz o denemeden ne öğrenebilirsiniz? Yani konuları çıkartın. İşte bazen bilmediğim bir konu olsa bile gidip hocaya çözdürüyordum mesela ki hani o konu hakkında bir fikir sahibi oluyordum. Mesela Türkçeden yazım kuralları çalışmadım diyelim henüz. Ama yazım kuralları sorusunu da hocaya götürürdüm ve çözdürürdüm. Sonra derdim ki hani bu sözcük böyle yazılıyormuş falan. O bile konuya bir temel sağladı. O yüzden denemeleri bence ciddiye almaya başladığınız ay olabilir bu ay. Her hafta girin, işte yok benim konularım tam değil, yok ben düşük yapıyorum, girmeyeyim falan. Öyle bir şey yok. Düşük yapmanız hiç önemli değil. Şu an zaten deneme netlerinizi takmanız gereken bir dönemde değilsiniz. Dediğim gibi asla takmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu denemeden ne öğrenebilirim? Kendime hangi dersleri çıkartabilirim? Buraya odaklanırsanız iyi olur arkadaşlar. Son olarak bir dilci Ekim ayında matematikteki konu eksiklerini kapatmalı arkadaşlar. Artık matematikten kaçmıyoruz. Hangi konunuz eksikse işte ilk 12 konudan olabilir, problemlerden olabilir. Hiç önemli değil. O konuları hızlıca kapatıyorsunuz arkadaşlar ki bir sonraki aya matematik temeliniz bir tık daha sağlam devam ediyorsunuz. Ayrıca konuları ne kadar erken bitirirseniz o kadar hızlı denemelere geçersiniz. Bence ilk dönem artık matematik konuları bitmeli. İkinci dönemse tamamen deneme ve soru çözümüne geçilmeli. Evet, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım senin için yararlı olmuştur. Videomun sonunda senin için bir tane örnek program hazırlayacağım haftalık. Genel bir program olacak. Sen kendine göre düzenleyebilirsin programı. Sadece hani bir numune, örnek olması için videonun sonuna ekleyeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni şuraya bırakacağım Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Kamplar paylaşıyorum. Kesinlikle beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.